Nefretten doğan sevgi. Ehli Beyt'e karşı aşırı kin besleyen Şam ehlinden bir adam, İmam Zeynelâbidîn'i Medine'de güzel ve göz alıcı bir görünümle bir katıra binmiş halde gördü. Fakat gördüğü kişinin kim olduğunu bilmiyordu. Kalbi ona karşı bir anlık ısındı. Yolda rastladığı birine onun kim olduğunu sordu. Kim olduğunu öğrenince ona olan nefreti daha da arttı. Yanına gelip ona, "Sen Ebu Talib'in oğlu musun?" diye sordu. İmam Zeynelâbidîn, "Hayır, onun oğlunun oğluyum" diye karşılık verdi. Bunun üzerine Şamlı adam ona ağır hakaretler etmeye başladı. Adam sözünü bitirince İmam Zeynelâbidîn ona, "Sanırım buralarda yabancısın" dedi. Adam, "Evet" diye cevap verdi. Bunun üzerine İmam Zeynelâbidîn dedi ki, "Öyleyse bizim eve gel. Eğer kalacak bir yere ihtiyacın varsa seni ağırlarız. Paraya ihtiyacın varsa sana destek oluruz. Veya başka bir şeye ihtiyacın varsa onu gidermen için sana yardımcı oluruz." Bu sözleri işittikten sonra artık yeryüzünde ona İmam Zeynelabidin'den daha sevimli kimse kalmamıştı.